Amerika Avrupa'ya kıyasla iyi değilse abi, Kanada Avrupa'ya kıyasla nasıl? Ya açıkçası bence biz Türkler olarak Amerika'ya daha kolay uyum sağlıyoruz Avrupa'ya kıyasla. Çünkü Amerika dediğim gibi biraz daha e, kapitalist bir düzene sahip olduğu için hani orada bizim kafa biraz daha çalışıyor. Yani mesela biz hizmet sektöründe çok iyiyiz. Amerikalılar da e, koca götlü ve her şeyi ayağını isteyen insanlar oldukları için çalışıyor yani. Amerika'da yaptığın işler mesela, yapabileceğimiz işler, kurabileceğimiz işler çok güzel çalışıyor. Avrupalı hizmet sektörüne o kadar alışkın değil yani. Bu kadar hizmete alışkın değiller. O yüzden çok e, Avrupa bize göre değil mesela. Şeyi ilk fark ettiğin zaman deliriyorsun. Yemek siparişi veriyorsun mesela. İki buçuk saatte geliyor, diyorsun ki lan orospu çocukları yemeğim nerede? <laughs> Nasıl ya? Chobani e, yoğurt markası var mesela, aşırı tuttu. Daha nice. E, daha nice A B D'deki T R markası. Tabi tabi canım. Bu arada yeni bir şey